Beyler, rahmetlikleri indirin. Bismillah, bismillah. Bismillah. Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be, ha? Ne oldu ki Sabri Bey? Bak ya, bak ya. Bak güzel kardeşim. Bak Arslan kardeşim, bak kibar kardeşim. İstanbul'un en ünlü kabadayısıyla adamı öldürüldü. Bu işten kazasız belasız sıyrılmak bir mucizedir. Anladın mı? Ha? Onun için fazla rahat davranma. Çünkü her an her şey olabilir. Bu sana bir abi tavsiyesi. Hayır şimdi yani... Yani kusura bakmayın ama yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey. Ev gitti, annemin İranlıları gitti, e, yolda Tunç'u kaybettik. Yani benim psikolojik bozukluğum olabilir yani. Ama benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma. <laughs> ben ne diyorum ya? Bu Fındık ne diyor be? Ne biçim konuşuyorsun ya? Fındık mındık diye. Fındık sensin kendine. Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan <laughs> ha! O telefonu da kaldır! Bana bak! Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha! Lan Pişe mı? bak ya! Başımıza bak, Ali Kıran Başkesan gel, kesildi. Gel babacığım, gel, yok daloşlarmış, ol. Gel, yok halılarmış. Gel, Ulan biz neredeyiz? Gel. Bu müptezel pesemek nerede? Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani. Hayır, ben onun adına senden özür diliyorum, tamam mı? Bitti. Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim, babamlarla fişitmedim ya. Hem bir -bi -bi veriyorum, hem de fırça yiyorum. Var mı lan böyle bir şey? Yani? Ya uzatma, boş ver. Ben anladım bu gece kimin olduğunu. Herif kompleks yapıyor oğlum, kompleks. Geldi evi gördü, karıları gördü, partiyi gördü, uyuz oldu tabii. E onu da biliyoruz. Ama zalıktan düz duvara tırmanıyor. Oğlum böyle bir adamla da niye benle tanıştırıyorsun lan? Yavşak, tokadı koyacağım bak sana. Niye benimle tanıştırıyorsun oğlum? Bak yapma. Oğlum böyle bir adamı sen benim evime niye getiriyorsun? Yapma bir sen. Dinle, oğlum beni dinle. Sen böyle bir adamı niye getiriyorsun evime? Ulan ben babamın korkusundan sana evimi verdim, ağzımı açmadım. Bak bir ton mevzu yaşadık ağzımı açmadım. Yani bu hırsız kılıklı abim bana piç dedi çok zoruma gitti. Bak ben buna bir şey yapmazsam kudururum bu gece. Ya kanka hepsini biliyorum ve senden anlayış bekliyorum. Ben sakin ol yanımdaki uyu tut. Sen ben sakinim. Hep sen bu tak Ya iki bak Sarla, beni böyle helal, tutma helal, sevmiyorum. Bir dakika. Sabri Bey, Sabri Bey. Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle don diyorsun Ne Sen ne ayaksın lan? Ulan sen nasıl bir delikanlısın? 50 yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan! Kalk! Ulan kaba yok bak burada! Kaba değillik yok! Yeter gel! Allah'ını seversen Eyüp'e gideceğim ben ya. Bana bir taksi çağır ya. Ben bu yaşıma geldim babamdan sopa yemedim ya. Herif parçaladı bizi be. Tamam tamam ben götüreceğim seni. Allah belamı vereydi de ikinizi bir araya getirmeseydi.